Merhaba arkadaşlar, bugün Super Mario oynuyoruz. Genelde onun başka adı da vardır ama ben Super Mario diyorum. Hadi hemen geçelim. Ama şu ilk önce şu görüntüyü biraz küçülteyim. Küçülteyim. Hey. Şu böyle de tablet bir şey yapayım. He. Arkadaşlar, şimdi daha iyi görebiliyorsunuzdur. Hemen Super Mario açayım size. He. Left World 2. Tap to start. Ve arkadaşlar, ben bu Super Mario'da çok ilerledim. Ve çok eğlenceli. Sizin de indirmenizi tavsiye ediyorum. Ve arkadaşlar, burada Super Mario'da süre var. Ama PlayStation Mini alırsınız. Böyle küçüklerinden. Onda hiç süre yok. O istediğiniz şeyde oynayabiliyorsunuz. Hadi be. Arkadaşlar, öldüm ya. 18 oradan devam edebilirdim ama çok ilerlemediğim için ilerlemeyi tavsiye etmedim oradan başlamayı. Ben yine kovun nazıklarımı alayım, hemen yola çıkayım. Yola çıktım. Arkadaşlar, az kalsın yine ölüyordum. Hı? Ne oldu dinozor? Bak değil.